Hello YouTube, ben geldim. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Şu anda Lyon'dan Annecy'ye gidiyoruz ve yine Strasbourg klasiğimizde olduğu gibi bir Flixbus macerasıyla karşı karşıyayız. Bunu Strasbourg videosunda da söylemiştim. Bu arada Strasbourg Colmar videolarını izlemek istiyorsanız YouTube kanalıma göz atabilirsiniz. Biz bilet işlemlerini genellikle Flixbus üzerinden değil, Kamil Koç'un kendi web sitesi üzerinden yapıyoruz. Türkiye üzerinden yapıyoruz. Çünkü hem TL olarak ödüyoruz hem de fiyatlar bir tık daha makul oluyor Flixbus uygulamasına göre, hem de koltuk seçebiliyorsunuz. Yaklaşık Lyon'dan Annecy'ye 2 saate yakın bir yolculuğumuz olacak. O zaman Annecy'de görüşmek Alplerin eteğinde bulunan Annecy oldukça güzel kartpostal görüntüleriyle sizleri kucaklıyor ve biz de şu anda Aralık ayında Christmas yılbaşı ruhunu yaşamak için Annecy'ye geldik. Annecy'ye ulaşmak için isterseniz Cenevre üzerinden, isterseniz de Lyon üzerinden aktarma yapabilirsiniz. Zaten Lyon üzerinden nasıl geldiğinizi sizlerden bahsetmiştim. Ve bu videoyu size Palazzo Isle, yani Annecy deyince kartpostallık görüntülerde karşınıza çıkan ilk görselde açmak istedim. Burası oldukça güzel bir alan. Karşınızda hemen dağları görüyorsunuz. Arkanızda ise şu anda tarih müzesi olarak kullanılan ama geçmişte birçok şeye hizmet etmiş bir binayı görmektesiniz. Görüntüsel olarak aslında çok da böyle wow olabileceğiniz bir alan değil ama oldukça güzel fotoğraflar çekilmek istiyorsanız Annecy rehberinize mutlaka burayı eklemeyi unutmayın. Hadi o zaman video devam edelim.
Günaydın. Paul adlı mekana geldik. Burada Fransa'da zaten birçok noktada bulunan Paul adlı mekan oldukça popüler. Biz burayı neden tercih ettik? Zaten birincisi sandviç ve patisserie anlamında çok fazla seçenek sunması ve burada menü seçenekleri de var. Kendi menünüzü de yaratabiliyorsunuz sabah saatlerinde geldiğinizde. Biz örneğin sandviçimizi, tatlımızı ve kahvemizi aldık. Buna 11,80 verdik bir tane menüye. Ama menüsünüzde isterseniz alabilirsiniz. Sandviç fiyatları 5,70 civarında. Kruvasanlar da 1,40-1,50 civarında. Hemen böyle karşımıza camdan baktığımızda da nehir görüyoruz. Böyle bridge'leri görüyoruz. Oldukça güzel bir atmosfer. Ben kahvenin tadına baktım. Americano'su oldukça güzel. Maalesef ben hani yemediğim için sadece <laughs> sabah kahvaltıda şu anda tavuk alıyorum, en azından protein olsun diye. Ekmeği çıtır çıtır. Oldukça güzel ve yumuşacık. Beğendim. Burayı da Annecy'ye geldiğinizde listenize kaydedebilirsiniz. Annecy vlogumuza devam ediyoruz. Annecy o kadar güzel bir yer ki kendinizi gerçekten masalsı bir şehirde hissediyorsunuz. Burası aslında Fransa için küçük bir Venedik. Hemen böyle evin etraflarında, evin yanlarında sular akıyor ve köprüler var. Köprülerden ibaret edilmiş ve inşa edilmiş bir şehir adeta. Renkli evleriyle de sizi bu sıcaklıkla ama sadece evlerin <laughs> sıcaklığıyla kucaklıyor. Özellikle buraya kış zamanlarında gelirseniz mutlaka kalın kıyafetlerinizi yanınızda bulundurmayı unutmayın. Çünkü Alplerin eteğinde olduğu için hava çok soğuk. Hadi video devam etsin. Annecy turumuza Bazilika ile devam ediyoruz. Burası Annecy'de bulunan harika, çok büyük devasa yapıda bir bazilika. 1920'lerde yapımına başlanmış Neo-Romanesk tarzında bir bazilikayı görüyoruz. Burası şehre bir tık yürüme mesafesi olarak uzak ama ortalama 12-15 dakika arasında yürüyerek ulaşabiliyorsunuz. Arabayla da erişim sağlayabilirsiniz. Sadece yürüyerek gelecekseniz biraz yokuş tırmanmanız ve merdiven çıkmanız gerekiyor. Şimdiden söylemek istedim.
Girişi ücretsiz. Eğer Christmas zamanında gelirseniz 24 Aralık'ta da genelde bu tarihlerde bir konser düzenleniyor. Bir etkinlik düzenleniyor daha doğrusu kilisede. Şimdi gelin hep birlikte bu kiliseyi birlikte ziyaret edelim ve ardından Annecy turumuza kaldığı yerden devam edelim. Şu anda Château de Annecy'deyiz. Yani Annecy Şatosu'ndayız. Orta Çağ'dan kalma bir kale, şato olan bu bina 12. yüzyıl itibariyle yapımına başlanmış ve zamanla çeşitli eklemeler yapılmıştır. Bu şatoya giriş ücretli ve çeşitli alanlara da erişim sağlayabiliyorsunuz. Giriş ücreti ödemeniz gerekiyor ama şu anda biz giremiyoruz çünkü girişler kapalı. Ama siz Annecy'ye uğradığınızda yolunuz buraya düşerse lütfen bana da Instagram üzerinden yazın ya da yorum atın. Ben de burayı çünkü merak ediyorum ve görmek isterim. O zaman Annecy videomuz kaldığı yerden devam etsin. Annecy turumuza Pont des Amours yani Aşıklar Köprüsü ile devam ediyoruz. Eski şehirden çıkıp yani o Old Town alanından çıkıp parkta yürümeye devam ettiğinizde hemen kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bir şehirde de tabii ki Aşıklar Köprüsü olmasın ama burası gerçekten Aşıklar Köprüsü ifadesini bence hak ediyor. Çünkü neden? Arkamda zaten o eşsiz güzel manzarayı görebiliyorsunuz. Alplerin eteğindesiniz. Altınızda çok güzel bir nehir akıyor. İsterseniz sevgilinizle birlikte buraya gelip ya da partnerinizle, eşinizle Buraya kilit de asabilirsiniz. O halde Annecy'de mutlaka Pont d'Amour'u ziyaret etmeyi ve rotanıza eklemeyi unutmayın. Haydi gelin şimdi Old Town'da bulunan Christmas Market'e ışınlayayım sizi. Annecy Christmas turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu anda da Marc de Noël'deyiz. Annecy'de 4 ana meydanda Christmas marketleri kuruluyor. Ama şunu unutmayın, dün akşam biz bunu deneyimledik ne yazık ki acı bir şekilde. Christmas marketler akşam saat 9'da kapanıyor. İçeri girişler için ise bir saat önceden mutlaka gelin, İçeri alınmayabilirsiniz bizim gibi. Ama hafta içleri ise saat 11'de açılıyor. Akşam da saat dediğim gibi 9'da kapanıyor. Tatil günlerinde, cuma, cumartesi, pazar günlerinde ise 9.30'da kapanıyor. Hadi gelin o zaman bu Noel Baba'nın köyünü birlikte gezelim.
Annecy turumuza Chez Ingles'te devam ediyoruz. Burası o kadar kalabalık ve yoğundu ki geldiğimizde sağ olsunlar bizi de yine de kabul ettiler. Çünkü saat akşam 10'da kapanıyordu. Şu anda saat akşam 10 ama servis yaptılar. Biz ne tercih ettik? Burada burger tercih ettik. 18 euro ödedik tabağımıza. Tabağımızda neler var? Salatamız var, patatesimiz var ve bir adet burgerimiz var. İsterseniz double yaptırabilirsiniz 23 euro ödeyerek. Biz şu an sadece 18 euro ödedik. Şarabımızı söyledik. Bordeaux şarabı. Bunun da bardağı 5,5 euro. Afiyet olsun şimdiden. Burayı da listenize ekleyebilirsiniz. Çünkü çok güzel gözüküyor. Tadına da bakmak istiyorum. Hep birlikte bakalım. Bakın, her şeyi unutun. Peynirin tadına bakmaya gelin. İnanılmaz. Deliriyorum şu anda. Deliriyorum. Afiyet olsun. Annecy videomuzu burada sonlandırıyorum. Arkamda çok güzel bir manzarayla sizi uğurlamak istedim. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eğer Annecy'ye gelmeyi düşünen arkadaşlarınız varsa lütfen bu videoyu onunla da paylaşmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve her zaman dediğim gibi gençken yapılabilecek en güzel şey seyahat etmektir. Yatırımlarınızı seyahate yapın ki dünyayı dolaşmak, yeni kültürler görmek için lütfen kendinize zaman ayırın. Eğer beni takip etmiyorsanız da Instagram üzerinden takip edebilirsiniz. Annecy videosunu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki rotamızda görüşmek üzere. Au revoir.